Sizin çalışmalarınızı da, başkanların çalışmalarını da biz birbirimize mail yöntemiyle veya kendi alanımız olduğu için birbirimizi takip ediyoruz. Nasıl bir iş sahasında tekstilci tekstilciyi, medyacı medyacıyı, işte holding holdingi takip eder, biz birbirimizi takip ediyoruz.
Derviş dervişi tekkede bulur, merak etme.
Evet, <laughs> şimdi biz birbirimizi takip ediyoruz da bu çalışmalarımızı kamuoyuna aktaramıyoruz.
Aktaramıyoruz, evet.
Peki kamuoyuna aktaramadığımızın bir nedeni de e, son soru olsun. Basında, medyada ilişkilerimiz ne durumda?
Evet.
Kendi medyamıza, basınımıza e, önem veriyor muyuz? Destekliyor muyuz? Ya bu bizim nasıl olsa şunu yap, bunu yap mı diyoruz? Veya neden bir günlük gazeteye dönemiyoruz? Dergiler eskiden çıkardı. İşte bir Cem dergisi çıkmıyor. Bir e, diğer Nefes çıkardı, o çıkardı, bu çıkardı. Şimdi bir yıldır bir Turna, o da bir buçuk yıldır Doğan Bey'in, o da e, genellikle geniş kamuoyu anlamında değil de Alevi Vakıf Federasyonu'nun çalışmalarını yansıtan bir bülten tarzı dergimizdi.
Bir buçuk yıldır bitti, bitirdik. Yok, yok, tam öyle değil.
Buyurun bu soruda.
Yavaşça gelişecek.
Doğru, bunu, bunu doğru söylemedin. <laughs> Yani turnada biz Alevi Sünni hiç ayırmadan e, bütün ve, ve e, federasyon, Alevi Vakıfları Federasyonu da hiç ayırmadan herkesin etkinliğini yayınladık.
Yok ama faaliyetlerimizi duyuruyordu. İşte etkinlikleri duyuruyordu.
Yani e, tabii sadece etkinlik yayınladık zaten.
Onu demek istedim.
Hani şey yapması, yani özellikle turnada istediğimiz haber bülteni olsun, hiç yorum olmasın.
Evet, tamam.
Çünkü yorum başladığı zaman şey başlıyor. Senin benim diye başlıyor. Biz Selahattinlerin de birçok temel atma etkinliğini turnaların sadece haber olarak koyduk.
İşte haber niteliği, çalışmaları duyuran. Ha, anladım, o anlamda söyledim.
Onu da on sekiz ay boyunca Türkiye'deki tek süreli yayınıydı Aleviliğin. Bu ay çıkartamadım. Çünkü yardım alamıyorum. Ne benim üyelerim destekliyor, ne reklam geliyor, ne de bunu nasıl çıkarıyorsun diye soran yok. <laughs> Yani şey, medya ile ilişkilerimize gelince, medya bilinçli şey istiyor, veri istiyor. Yani Türkiye'de medya zaten artık eskisi gibi değil. Medya da çok dar imkanlarla parasız çalışıyor. Hani çok büyük bir sektör falan diyoruz. Evet ama o büyük sektörde çok kalabalık. Eskisi gibi konu uzmanları tutamıyor kurumlar. Onun için kurumların, yani medyadaki kurumların insanlarına ulaşacak bilgiyi bizim olgunlaştırıp onlara sunmamız lazım. Bu zor bir iş, profesyonelce bir iş ve bizim kurumlarımızın çoğunda bunu yazacak, o dilde o dilde o şeye aktaracak, e, medya mensuplarına aktaracak adamımız yok, basın danışmanlarımız yok. Benim de yok basın danışmanım. Yurt dışı bizden kendi dilinde bir şeyler duymak istiyor.
Yazabilirsen eyvallah ama yazamıyorsun çoğu zaman. Çünkü bizim kurumlarımızda dil bariyeri de var. Yani sadece yurt içindeki medyaya değil, yurt dışındaki medyaya da ulaşamıyoruz bu anlamda. Bu konuda hani en geniş şeyler, olanaklar galiba bizim. Yani en fazla biz yurt dışı medyayla muhatabız. Ben yani yanımda bir basın danışmanım olsa yurt dışıyla full time çalışır ve yetişemez. Yani bizim bugün yap, bugün benim yaptığımın dışında bir kişiliğe yirmi dört saatlik iş var. Ne, ne kadar ya beş adamım olsun beş adamlık iş var. Yani medya engin bir deniz. Oraya bilgi aktarmak için senin kendini çok iyi tanımlaman lazım. Üçüncüsü, biz kendimizi kendimize de tanıtamıyoruz. Yani şu dört tane şey yaptım. Ee, anayasa toplantısı yaptım. Emin olun bugüne kadar Türkiye'de yapılmış anayasa toplantılarının en düzeylileridir. Hiçbirisinde bir boş adam konuşmadı. Yani konuşanların hepsi e, çok
O çalışmalarınıza web sitesinden ulaşılıyor
Birikimli ve bilgili
ha,
mu başkan?
insanlar.
çok değerli, birikimli insanlar. Ve bunu şimdi bakın küçük bir blok şey yapıp, bu küçük kitapçık yapıp, e, niye ben mesela şeyde e, Seyit Mahmut Hayrani'ye gelen iki yüz kişinin eline veremiyorum? Niye bilmem Erzincan'a gelecek olan, Höbek'e gelecek olan veya e, Büklü Baba'ya gelecek olan üç yüz beş yüz kişinin eline veremiyorum?
Bu çalışmalara web sitesine ulaşılıyor mu?
Web sitesinden ulaşılıyor ama şimdi bunu kitap haline getirmedikçe, adamın cebine katlayıp koymasını sağlamadıkça bu adam bu eve gitmiyor eve.
Şimdi belki belki izleyenler
Yani bu bilgileri biz eve yollayabildiğimiz zaman medyada dönecek, sizle ilgilenecek. Şimdi bugünlerde biliyorsunuz medyada iki tane şey var işte. Bir Nil Mutluer e, Milliyet adına bir çalışma yapıyor.
Şimdi sözünüzü kestim.
Yarın sona erecek.
O araya bir gireyim.
Ha, sizle de konuşmuş.
Ben de dosyası burada.
Şey, şimdi Nil Hanım
Hayır, benimle konuşmadı.
siz, sen yok konuşmadın. Evvelsi gün benimle konuştu birkaç gün önce. Diyor ki ya ben bu Alevi kurumlarının dinamiklerini çözemedim diyor. Yani ama tabii Alevi kurumlarının dinamiklerini çözmek için Alevi kurumlarının kendi dinamiklerini oluşturmaları ve çözülebilir hale getirmeleri lazım.
Sizin eski başkanlarınızla yapmış ve sanki yeni başkanmış gibi yazdılar onları.
Biz kendimizi çözememişiz ki <laughs> dışarıdan bakan çözsün.
Şimdi tabii bunun hocam birkaç nedeni var. Birincisi bu milliyetten girelim. Ee, beni eski arkadaşlarımızdan, yönetici arkadaşlarımdan biri aradı. Ee, işte federasyonun burada demeci niye yok? Yok dedim.
Olmaz olur mu? Var sizin demeçleriniz.
Hayır. Şimdi eski başkan, ondan eski başkan, ondan bir önceki başkan diye almışlar.
Öyle mi? Sen yok musun?
Şimdiki başkan yok.
<laughs>
Ayrıca ben de ondan eski, ondan eskinin eskisi bir başkanken şimdi yine yeni bir başkan olmama rağmen. Çok önemli değil. Yani bizim oraya yazı yazan arkadaşlarımızın hayır yazdıkları ulaşma, herkes ulaşıyor.
İşte ulaşamıyorlar.
Ulaşma sorununu zannetmiyorum. Ya atlandı ya bir eksiklik var ya başka bir şey var, bilemiyorum. Çok da önemli değil. Önemli olan Alevilik adına yazılanların doğru olmasıdır.
Ben, bence, bence bilgi eksiği var Selahattin'cim. Yani asıl eksik olan şey şu. Biz kurumlar olarak hafızalı değiliz. Arşivli de değiliz. Yani yazmıyoruz, yazdıklarımızı da okutmuyoruz.
Biz, bizim şeylerimiz hani yaptığını yazacaksın, yazdığını yapacaksın kuralı var ya, artık buna uymak zorundayız.
Hocam biraz önce konuşurken dedik ki artık işte bulgur pilavı pişiren kurban kesen etkinliklerden daha farklı etkinliklere doğru gidelim.
Evet. O zaman bu basın ilişkisini size de sormuş olayım da toparlayacağım Selahattin Bey.
İşte tabii,
Basın sorusu buyurun.
Şimdi
Siz.
evet.
hem konuşmanın içerisinde beraber müşterek halletmiş oluyoruz.
Tabii onu da konuşuyoruz işte yani şu, bu, bu önemli bir konu yani.
Şimdi dolayısıyla mal alıcısına satılıyor ya, şalgam pazarında cevher satılmıyor.
Tabii.
Şimdi o kitleye sen o broşürü bastırıp versen ne olacak ki?
Hayır, ben kendi halkım adına konuşuyorum.
Zaten ondan bahsediyoruz. Aynı şeyi söylüyoruz biz de. Etkinlikler, Hamza Amatörü'nde gelen kitleyle bu tür yere gelen kitle farklı kitle.
Ama güzelim tabii işte sen de o farklılığı yaşayabilecek misin? Onun için ben diyorum ki internetten okumayan adam geliyor o Hamza Baba'ya. O adamı onun ihtiyacı olan dört paragrafı vereceksin.
Evet.
O dört paragrafı basabiliyorsan, düzenleyebiliyorsan, o adama göre bir ürün yaratıp teslim edebiliyorsan, ha medyacıya da bilmem on yedi sayfalık dokümanı verebiliyorsan o zaman kurumsun.
Ya bir de hocam hem o onun edeni var, bir de şu var. Yani ciddi bir de medyada Alevilerle ilgili bir sorun var, sıkıntı var yani. yüz bin, yüz elli bin kişi topluyorsun meydanlara, şu kadar satır yazmıyor.
O veri değil mi? E veri değil mi o mesele?
Şimdi bak şu kadar satır yazmıyor.
İşte
Ama e, bir bakıyorsunuz yine Alevilik adına birisi çıkıyor, Sabah gazetesi tüm sayfa ana manşetten kapalı.
e, tamam işte bizim bu, bu neyi de getiriyor? Bizim yeterli altyapı çalışması, çalışmamızın olmadığını da gösteriyor.
Hocam
E sizin söylediğiniz doğru ama
Biz yeterli altyapıyla
hayır şimdi
Doğan Bey Ankara'daki mitingi söylüyor. O veri değil mi?
şimdi sansür,
tamam
yüz
ben, şimdi bak, bak
tamam
bin kişi.
bir sansür var, bir ilgisizlik var, bir de altyapı problemi var.
tamam tamam ikisini ayıracağız. Hocam ikisini ayıracağız. Yani bizim eksikliğimiz var da hırsızın hiç mi kabahati yok hikayesi.
Yani. Tamam, hayır ben ben de şunu söylemeye çalışıyorum. Biz şimdi bizdeki kusurları bir kere koyalım ortaya. Yani sansürü biliyoruz eyvallah. İlgisizliği de biliyoruz, o da tamam ama biz de
Ama başka bir şey daha var. İlave yapayım. Susurluğu hatırlıyorsunuz.
evet.
Susurluk'ta bu yani çok ünlü sunuculardan, haber programı sunan arkadaşların hepsinin bu hataya düştüğü günlerdi. Şimdi Sedat Bucak, Abdullah Çatlı, kimse Hanefi Türk Çatlı demedi.
Değil mi? Alevi Hüseyin dediler ha.
Şafi Kürt ama Hüseyin Kocadağ gelince Alevi Polis Müdürü.
Alevi.
Neden? Bakın her yerde sorun zihniyet sorunu.
Ayrımcı adam tabii tabii. Tabii.
Aynı arabanın içindeler, aynı yolun yolcuları.
Medyada da böyle, bilmem nesinde de böyle. Ha bu onları suçlayarak biz eksiklerimizi yok sayabilir miyiz? Hayır. Ama hakikaten bu kadar baskılara rağmen, bu kadar olanaksızlıklara rağmen bir televizyon kurmak hem sermaye işi hem birikim işi. Kolay değil ama yine de var olanları yürütebilen arkadaşlara aşk olsun, helal olsun. Biz de birbirimize destek. Çünkü bir de şu var, Alevi televizyonu gibi çıkıp da kişilerin tekeline giren tele, televizyonlar var.
En büyük sıkıntı o.
Şimdi bir de bu ayrı bir dert.
Ticarethaneler.
Şimdi bunu
O
Ticaret Alevi
açıp
ciddi bir
ticaret.
burada bir tartışma konusu olsun diye söylemiyorum.
sıkıntı.
İsim de vermek önemli değil. Herkes kendini bilir zaten. Ama dediğim gibi biz bütün olanaksızlıklarımıza rağmen Her şeye rağmen bir mücadelenin içerisindeyiz. İyi şeyler yapmak istiyoruz. Biz de Başbakan diyor ya işte İmam Hatip'ten şu çıkmaz. İmam Hatip'ten ne çıkıp çıkmadığını biliyor. İmam Hatip'ten de çıkar. Kötü her yerden çıkar. Her milletin, her inancın içerisinde onu taşıyan insan.
Tabii.
Ama bunlar e, suçlar bireyseldir. Etnik ve inançsal zümrelere, köklere mal edilmemesi gerekir. Anlatabildim mi? Hep hatalar orada düşüyoruz. Yoksa e, kötü her yerden çıkar, bir yerden çıkmaz. O yüzden bütün bu sıkıntılara rağmen ya dik duruyoruz, mücadele ediyoruz. Kendi içimizde bile namusça tartışıyoruz. Diyanet konusunu iki saattir tartıştık. Niye tartıştık? Ya bize de versin tamam, e başka dinlere vermiyor. Biz haksızlık etmeyelim. Bunları haram lokma ederken o duruma düşmeyelim diye nezaketen evet. daha ince düşünüyoruz. Daha bilmem düşünüyoruz. Yoksa yani bunca yıl vergi vermişim. Babasının parasını da vermeyecek. Kendi cebinden de para vermeyecek. Benim hakkım, vergilerim bana iade edecek. Onu biz bilincindeyiz. Ama kötü örnek olmayalım diye hassas davranıyoruz. Hassas konuşuyoruz. Evet. Yoksa Alevilerin bu ülkede yaşayan yurttaşların çoğundan etnik ve inançsal olarak, hak olarak, kan olarak, can olarak devlet başta alacağı var, borcu yok.
Siz bir şey söyleyince <laughs> çok aklıma geldi. Yani e, diyor ya yiğit muhtaç olmuş kuru soğana söylesem mi söylemesem mi? Şimdi dindar kişiden terörist olmaz deniliyordu ya. İşte dindardan olmaz. Şimdi bir taraftan şimdi çok moda ya e, İmralı meselesi, hem terörist diyorlar. <clears throat> Geçen gün de e, Bülent Arınç e, o kişiyi övüyordu. Üniversite döneminde çok dindardı, namazındaydı, niyazındaydı.
Beraber namaza gidelim.
E buyur çelişiyorsun işte. Dün din, bugün dindar diyorsun, dün terörist diyordun. Bugün de masada oturup sohbet ediyorsun.
Ya duruma göre işte.
Ya duruma göre. Son cümleniz basın ilişkileriyle ilgili bölüm.
Belki haklı. Son cümle, e, basın, medya ciddi anlamda güç gerektiriyor açıkçası.
Medya mı güç yoksa
Öze
Yani medyayla
güçlerin medyası mı?
medya, medya oluşturmak da ciddi anlamda bir ekonomik güç gerektiriyor evet.
uğraşmak güç gelir.
O anlamda, ama medya ile uğraşmak da ciddi anlamda bir siyasi güç gerekiyor.
Ben başka anlamda söyledim.
Medyayı da iyi kullanırsan o da bir güç olur.
Evet, evet. O da ayrıca başka bir güç. Yani hem olumlu hem olumsuz anlamda.
Ama şu anki medya güçlerin medyası.
E, şu andaki medya aynen öyle maalesef açıkçası.
Yani bu medya hukuk değil ki.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey, e, görsel medya maalesef günümüz Türkiye'sinde akları kara karaları ak yapabilecek güçte. Günümüz Türkiye'sindeki medya. Bizim Alevilerin medyasına geldi, e, geldiğimizde iki tane televizyon, iki veya üç tane televizyonumuz var. Sanırım herhalde en güçlüleri Cem Televizyonu. Bunları ciddi anlamda kullanmalıyız ve iyi anlamda kullanmalıyız. Açıkçası iş adamları bunlara destek olmalı. Yani bugün şikayet ettiğimiz bütün sorunlarımızın açıkçası çözüm yollarının gene bizi bir araya getiren nedenlerin sonucunda çözeceğimizi düşünüyoruz. Şimdi e, işte Cem Televizyonu'na ya da Barış Televizyonu'na, T V on'a veya diğer televizyonlarımıza, her neyse gazetelerimize reklam vermekten korkan iş adamları günün birinde o kadar çok korkacaklar ki artık Belki de e, korkacak hiçbir şeyleri kalmayacak. O derece sıkıntı yaşayacaklar. Şimdi bir takvim olayı sanırım abi siz de herhalde değil mi? Bu, bu yıl gene olduğu gibi bir birlik takvimi çıkardık.
Çıkarttık tabii.
Belki çok basit bir şey İsmail Bey ama o birlik takvimi bile o kadar bir etkin ki Anadolu'nun aşağı yukarı girmedik evi kalmaması için çaba harcamalıyız.
Tabii, tabii.
Örneğin Edirne'den de arayan yurttaşımız var, Kars'tan da arayan yurttaşımız var. Oraya taleplerimizi, e, inancımıza yönelik bilgilerimizi falan sunduğumuz zaman mesela e, Alevi inancına yönelik işte falan tarihte orucumuzu tutacağız, filan tarihte şunun anması var ya da şu etkinliğiniz ne zaman olacak noktasında onun eline en basitinden bir takvim, o bile katkı sunuyor. Ama eğer buna yönelik aylık bir dergimiz ya da aylık bir gazetemiz olsa ortak, bu çok daha fazla katkı sunacaktır. Evet.
E hadi turnaya ortak olalım.
Mesela bizim bizim en büyük sıkıntımız şu anda mevcut olan çağdaş demokrat gazetelerimize de sahip çıkmıyoruz İsmail Bey. Kötü olan o. Yani bugün isim vermeyeyim birkaç tane gazete var. Bunların elli bin altmış bin üzerine çıkmadığını görüyoruz. Bir siyasi partinin gazetesi var kötü olan, onun bile tirajı çıkmıyor. Böyle bir acı bir şey olabilir mi? Yani sen on bin liralık sigara içeceksin ama otuz kuruş bir gazeteye vermeyeceksin.
Sorun, sorun, sorun çok ama şu maili, şu maili
Çok acı. Acı.